Bebek tedavisinde e, ve bütün infertilite tedavilerinde e, maalesef çoğul gebelik göze alınması gereken bir tedavidir. Aşılamada vesairede de aynı şey söz konusu. Çünkü buradaki hadise ya fazla sayıda yumurta oluşturmak ya da içeriye fazla sayıda embriyo koymaktır. İçeriye koyduğunuz embriyo sayısına göre de bu ihtimaller artar. İçeriye eğer bir tane embriyo koyarsanız tabii ki teknik olarak e, ikiz olmaz. Tek istisnası tek yumurta ikizi. Bu tek yumurta ikiye bölünüp iki tane e, tek yumurta ikizi oluşabilir. Onun dışında e, gebelik e, şansını arttırmak için bizim içeriye iki üç e, hatta e, eskiden daha fazla sayıda embriyoyu rahim içerisine yerleştirdiğimiz durumlar söz konusuydu. Burada amaç birinin tutması ancak e, istemediğimiz sayıdaki embriyolarda tutmaktadır. Burada ikiz kabul edilebilir. İkizin üstü tabii ki e, tıbbi olarak kabul edilemeyen bir sayı. E, içeriye, özetle içeriye koyduğunuz embriyo sayısına göre çoğul gebelik ihtimali artar.